Seni dinliyorum.
Anlatacağım. Ee, ama nereden başlayacağımı bilmiyorum tabii ki.
Tamam hadi söyle, ne oldu?
Hayal, özür dilerim, yapamam.
Aslı bana kötü bir dönemden geçtiğini söylemişti ama böyle olacağını beklemiyordum tabii.
Sen Aslı'yla mı konuştun?
Hı hı. Senden uzak durmamı söyledi ama ben dinlemedim tabii onu. Ağzımın payını da aldım. Çok sağ ol.
Güven artık söyler misin ne olduğunu? Bak insanlar bekliyor, ayıp.
Bunu sana daha önceden söylemem gerekirdi. Ee, Aslı ben seni gerçekten çok seviyorum. Bu onunla ilgili bir şey değil, tamam mı?
Tamam canım, bir saattir aynı şeyi söylüyorsun zaten.
Ben hayalle
Ne oldu, nereye bakıyorsun?
hiç...
Tamam, hayalle sen.
Evet.
İnanmıyorum sana. Sen hayalle mi konuştun? Beni kovmasını sen mi istedin?
A- evet, aynen öyle.
Neden yaptın bunu?
Yaptım ama bir sor neden yaptım, sor, bir sor.
Sordum zaten.
Çünkü sen beni sinir etmek için çalışacaktın orada. Ben de aradım Hayal'i, hatta Hayal değil kuzenini aradım, dedim ki bu ailevi bir mesele işten çıkartın dedim.
Ailevi.
E tabii bu aileyiz biz sonuçta, ikimiz birden etkiliyor.
Güven aşk olsun ya. Şurada üç kuruş para kazanacaktım. Sayende artık o da yok. Sağ ol.
Ben sana bakarım mavi gözlüm.
Hmm, eminim bakarsın.
Yalan baba, inanma sakın.
Yok canım, kuru iftira, vallahi doğruyu söylüyorum ya. İstiyorsanız T C kimlik numaramı ezberden söyleyeyim. yirmi iki, otuz beş, on yedi, yirmi bir, yirmi yedi, yedi yüz kırk.
Yalan söylüyor baba, inanma sakın.
Hayriye sen eve git.
Hah, çok güzel, ben de o zaman şöyle.
Sen dur. Madem evlisin, nerede senin karın?
Hah, on puanlık uzman sorusu. Söyle bakalım nerede karın?
Şehir dışında.
Hangi şehirde?
Adana.
Ne zamandır orada?
Bir yıldır.
Neden ayrısınız?
İnek işte.
İnek nerede?
Daha kaçtı.
Dağ nerede?
Hayır.
Ne diyorum ben ya?
Lan delirtmeyin beni. Susun iki dakika.
Babacığım ben o zaman son bir şey söyleyip gidebilir miyim? Aslı mı o?
Aa, taktın ama Aslı ya.
Takarım. Baba bak bu gitmiş burasına böyle Aslı diye dövme yaptır. Yani ben görmedim, ben görmedim de görenler öyle diyor.
Lan!
Ay neredesiniz abi? Dağıldınız hepiniz. Gelin oturun şuraya.
Bir anda vicdanın sesini mi dinlemeye karar verdin?
Alakası yok.
Ha. Sonra patlatacaksın bombayı.
Yo, patlatmayacağım.
Ya sen daha demin beni tehdit etmedin mi?
Ya öyleydi ama ne bileyim sen öyle görünce işte. Bence Aslı bilmesin. Bu ortaya çıkmasın, tamam mı?
Mine neyin peşindesin sen?
Bak Aslı'yı iyi tanıyorum. Hayal öğrenirse bir daha seni asla affetmez.
E tamam, sen bunu istemiyor musun zaten?
Yo, ben sizin mutlu olmanızı istiyorum.
<laughs> Efendim?
Ya bak, ben öyle durup dururken birine zarar vermem. Aslı bana bir şey yapmadı. O yüzden ona söylemeye gerek yok bence. Unutalım gitsin.
Bence de bugün unutalım ve bir daha asla...
Tamam, söz veriyorum. Bir daha benden asla hayalle ilgili bir şey duymayacaksın. Baksana Deniz'le yaşadığım şeylere, saçma sapan. Böyle olmanızı istemiyorum.
Ya ne bileyim, sen de boş yere üstüne gittin. Niye affetmiyorsun Deniz'i?
İstiyorsan gidelim Aslı'yla konuşalım.
Tamam. Unutalım. Ben bir şey demedim. Bu konu burada kapanacak ama, tamam mı? Ne istiyorsun benden?
Hiç, ne isteyeceğim? Ha. İkide bir laf sokma yeter.
Tamam tamam, o kolay.
Evli barklı adamsın. Utanmıyor musun lan bir genç kızın duygularını oynama?
Hayriye bir şey yap, ölüyorum burada.
Kötüye bir şey olmaz canım, rahat ol.
Konuş, utanmaz sıkınman yok mu senin hiç?
Var Hüseyin abi, var. Bende çok var onlardan.
Niye kızımın peşinde geziyorsun o zaman lan? Niye oranı buranı gösteriyorsun cinsi sapık?
Öyle bir şey gösterme falan yok Hüseyin amca. Ben, ben, ben tam banyodan çıkmıştım. O sırada Hayriye içeri daldı ben. Yo.
Ne banyosu lan?
Hayriye anlasana ne banyosu?
Aa kuş.
Boş ver Hüseyin amcacığım banyoyu falan. Zaten bizim aramızda hiçbir şey olmadı. Kendisi benim dünya hayret.
Ay bacım deme sakın bak öldürürüm kendimi.
İyi o zaman arkadaşım diyeyim. Yalnız ben çok kötü oldum. Galiba nefes alamıyorum. Hüseyin amcacığım ben hani tekniğinizden tam anlayamadım yani. Siz daha evvel güreş mi yoksa boks mu?
Kes ulan. Madem evlisin, karını getireceksin, ben gözlerimle göreceğim.
Ha baba bana bunlarla gel ya. Ay pardon.
Lan eğer evli değilsen senle o zaman konuşacağım.
Hı.
Yürü gidiyoruz.
İyi, sekreterimi ararsınız.
Ne yapıyorsunuz sabahtan beri hepiniz bir köşede fısır fısır? Sakladığınız bir şey mi var?
Sizle ilgili hain planlarımız var.
Biz derken?
E senle Atakan.
Mineciğim, arkadaşlar. Ne yapmaya çalıştığınızı anlıyorum. Çok da teşekkür ederim ama... olmayacak duaya amin denmez.
Dua eden yok zaten, merak etme.
Atakan.
Ya arkadaşlar yeter, ikinizden de bıktım ha. Tamam. İki gün sabredin, hakim kararı verecek.
Hayal bir şey mi oldu?
Yo.
Deniz'ciğim fotoğrafları verir misin? Bakabilir miyim? Sağ ol canım.
Ben gideyim artık.
Ne oldu öyle birdenbire ya? Ne oldu?
Görüşürüz diyeceğim ama herhalde bir süre görüşemeyeceğiz.
Bir yere mi gidiyorsun?
Kuzenim tekneyle Yunan adalarına gidiyor. Ben de bu yaz hiç tatil yapamadım. Onlara takılacağım biraz.
Anladım.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.